Merhaba, yirmi sekiz Şubat Balık Burcu Yeni Ayının burçlara etkilerini sizin için yorumlayacağım. Yorumlarıma bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Burç yorumları yükselen burcunuza göre yapılmaktadır. Zira biz haritalarınızı yükselen burcunuza göre çıkartıyoruz. Bu nedenle de yorumlarımı lütfen yükselen burcunuza göre takip edin. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız öz burcunuza göre de takip edebilirsiniz. Ee, öncelikle Koç ve yükselen Koç burçlarıyla başlayalım. Sevgili Koçlar, yeni ay sizin on ikinci evinizde meydana geliyor. Bu bir gözden geçirme, salıverme ve kişinin ruhsal ve buna bağlı olarak da fiziksel pillerini şarj etme dönemidir. Artık hizmet, empati ve diğerlerinin ihtiyaçlarının farkındalığını geliştirmeye odaklanıyorsunuz. Aynı zamanda kişisel ve doğal e, yatkınlığınıza bağlı olarak da sosyal anlamda bir tür e, geri çekilme de söz konusu olabilir. E, bu tür ruh arayışı ve e, bir miktar duygusal iç huzura, e, huzuru bulma dürtüsü hissediliyor e, olacak. E, bu yönde çalışmalar yapmak ruhunuzun huzur bulması için size yardımcı olacaktır. altıncı ev, on ikinci ev hattı sağlıkla ilgili hattır. altıncı ev fiziksel, on ikinci ev ise ruhsal sağlık evidir. Hem fiziksel hem ruhsal sağlığınızda sorunlar varsa bunların çaresini bulmak için de araştırma yapmaya başlayabilirsiniz. Unutmayın, pek çok hastalığın kaynağı stres, yani ruhsal sağlığınıza dikkat etmezseniz e, fiziksel sağlığınız da bundan direkt etkilenecektir. E, sevgili boğalar, e, yeni ay sizin on birinci evinizde meydana geliyor. E, on birinci ev ağ oluşturma, iletişim kurma, grup faaliyetleri ve işten kazanılan gelir ile ilişkili bir alandır. Buradaki yeni ay ile odak hem sosyal hem de profesyonel anlamda temas kurmaya ve başkalarına ulaşmaya odaklanacak. İç huzursuzluğunuzu başkalarıyla verimli bir temasa dönüştürme zamanı. Ben merkezci odaklanma yerine gruplar içinde bulunmalı ve paylaşımcı olmalısınız. Yaşamdaki konumunuzla ilgili bir farkındalık edinebilirsiniz. Yeni ayın bu konumu sosyal güvenlik ihtiyacınızı da ortaya çıkaracaktır. Ağ oluşturma, başkalarıyla bağlantı kurma, bir grup e, projesine ya da aktivitesine katılma veya e, bağları güçlendirme bu ayki hedefleriniz arasında yer alıyor olacak.
Ee, sevgili ikizler, e, yeni ay sizin onuncu evinizde meydana geliyor. Toplumdaki konumunuza karşı e, artan hassasiyet ve e, yapıcı ilerleme hedefleriniz bu ay vurgulanıyor. Yeni iş planları ve hedefler geliştirmek için iyi bir zaman. E, kariyer hedeflerinizle ilgili olarak yenilenme ve canlanma olması mümkün. E, topluma ve to-, e, profesyonel olarak e, yansıttığınız e, kişiliğinizin e, unsurlarına odaklanmanın zamanı geldi. Kendine hakim olma ve öz disiplin hedeflerinizi bu zamanda yapmalısınız. Bu dönem kariyer veya kum-, e, kurumsal sorumluluklarınızla meşgul olacağınız bir dönem olacak. Yeni ayda toplumsal e, statünüz belki de kariyerinizin, e, için, kariyeriniz için e, yeni kararlar alacağınız ya da beklediğiniz haberlerin geleceğinin haberini veriyor olacak sizlere. Sevgili yengeçler, yeni ay sizin dokuzuncu evinizde meydana geliyor. dokuzuncu ev büyümek, keşfetmek ve hayatınızdaki e, düzenli deneyimlerin ötesine geçmek için ruhumuzu yönetiyor. E, buradaki yeni ay düzenli rutinlerde e, biraz huzursuzluk ve memnuniyetsizlik getirebilir. Zihninizi genişlete, genişleten e, macera için ruhunuzu besleyen ve hayal gücünüzü genişleten yeni projeler veya etkinliklere başlamak için çaba gösterin. Hayatınıza yeni bir bakış açısı katmak, okuduğunuz veya öğrendiğiniz e, felsefi ya da manevi bir şey veya sizi hayatınızdaki sıradan rutinlerden uzaklaştıran bir macera ile yenilenmiş hissedebilirsiniz. dokuzuncu ev eğitimleri de bize gösterdiği için bu dönem yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Mahkemelik ya da davalık bir konunuz varsa bu konuda bir gelişme söz konusu olacaktır. Sevgili aslanlar, yeni ay sizin sekizinci evinizde meydana geliyor olacak. Bu bir güçlenme ve yetkilendirme zamanı. Yakınlık konularına odaklanmanın yanı sıra kendi kendinize hakim olma becerilerinizi geliştirmek için iyi bir zaman. Bu dönem boyunca kendi içsel motivasyonlarınızın yanı sıra başkaları hakkında artan farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Samimiyetin arttığı ve derin paylaşımların yapıldığı bir dönem olacak. Aynı zamanda bir finansal plan, tasarruf planı, kredi almak veya konsolide etmek ve e, muhasebede çalışmak için de uygun bir e, dönem olacaktır bu dönem.
Sevgili Başaklar, yeni ay sizin yedinci evinizde meydana geliyor. Müzakereler ve diplomasi, yani iki, ilişkilere, yeni ilişkilere başlamak veya mevcut ilişkileri yeniden tanımlamak için uygun bir zaman. Paylaşım ve ortaklık konuları öne çıkıyor. Dayanacak veya güvenilecek önemli birine duyduğunuz ihtiyaç konusunda artan bir farkındalık geliştiriyorsunuz. Karşılıklı olarak destekleyici ilişkiler üzerinde çalışmak veya varsa sorunları çözmek için iyi bir dönemdesiniz. Kendinizi e, ortaklardan destek e, alamadığınız hissine karşı e, hassas buluyorsanız eğer, kendinize ne kadar arkadaş canlısı olduğunuzu sormanın ve yaşamın bu alanında kendinizi biraz daha geliştirmeye çalışmanın zamanı geldi. E, bunu söyleyebilirim. Ayrıca temas kurmak ve e, bir şeyi halka açık hale getirmek için de iyi bir zaman olacaktır sizin açınızdan. Sevgili teraziler, yeni ay sizin altıncı evinizde meydana geliyor. altıncı evdeki yeni ay, yeni diyetlerin, rejimlerin, e, sağlıklı rutinlerin ve e, ta, tahmin, tatmin edici e, çalışma programlarının başarıyla başlatılabileceği bir zamanın e, habercisidir. İşle ilgilenmenizin, ya ayrıntıları ele almanızın ve yeniden organize ederek veya yalnızca işinize odaklanmanıza yardımcı olacak görevlerde coşkuyla çalışarak verimliliğinizi artırmanızın zamanı geldi. Eleştirel düşünme şu anda zirvede olduğundan her türlü analizin, analiz için de iyi bir zaman olacaktır. Bu dönem işleri düzene sokma ve aynı zamanda faydalı olma arzunuz ön plana çıkıyor. Kronik hastalıklarınız varsa bu dönemde nüksedebilir. Doktor kontrollerinizi e, yaptırmayı ihmal etmeyin. Sevgili akrepler, e, yeni ay sizin e, beşinci evinizde meydana geliyor olacak. Yaratıcı kendini ifade etme beşinci evin alanına giriyor ve burada meydana gelen e, bir yeni ay yaratıcılığınızı ateşler, her türlü kutlama, eğlenceli ve sadece eğlence amaçlı çabalar gibi romantik eğilimlerde vurgulanır. Bu yeni ayda kendi e, yaratıcılığınızın çevrenizdeki dünyayı etkileme yollarından zevk alarak özellikle başkalarından onay ve geri bildirim alma ihtiyacınızın farkında olacaksınız. Bu dönem kendinizi normalden daha cesur hissedebilirsiniz. Kendiniz hakkında iyi hissediyorsanız ve özellikle dördüncü evdeki yeni ayın getirdiği güveni yeniden inşa etmek için zaman e, har, e, zamandan yararlandıysanız Bu anlamlı dönemde oldukça ışık saçacaksınız. Aşk hayatınızda güzel bir gelişme olabilir. Hayatınızda biri yoksa aşık olabilir. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Hayatınızda biri varsa yeni bir safhaya adım atabilirsiniz. İstiyorsanız yeni bir çocuk sahibi olmak için uygun bir zaman olacaktır. Çocuklarınız varsa onların ihtiyaçlarıyla ilgileneceğiniz bir dönem olacak. E, hayatınızda değişim, hayatınızda değişimler söz konusu olabilir. Yeni bir arkadaş grubuna girebilir ve bu arkadaşlarınızdan fayda görebilirsiniz. Beşinci ev aynı zamanda spekülasyonların da evidir. Belki borsada yatırım yapmak için e, bir şans yakalayabilirsiniz. Varsa kripto para e, yatırımlarınız e, ayın sonuna doğru değer kazanacaktır. Sevgili e, yay burçları, yeni ay sizin dördüncü evinizde meydana geliyor. Dördüncü ev, e, ev ve aile bu aşamada odak noktanız olabilir. Kişisel gelişimsel düzeyde içinizden geleni dinlemenin değil, aynı zamanda bu duygulara saygı göstermenin de zamanı geldi. Kökleriniz, yakınlık ve kırılganlık konularınız hakkında yeniden e, yapılanma ve yüksek farkındalık zamanıdır. E, duygu ve ihtiyaçlarınızla temasa geçmek için bu zamanı kullanabilirsiniz. Destek sisteminize ve başkalarını destekleme e, şeklinize odaklanmanız da olasıdır. Gelecek için uzun vadeli planlar yapmak, ev veya ev ortamının her türlü yeniden düzenlenmesi, e, hatta yeniden modellenmesi ve aile ile ilgili faaliyetler için de iyi bir zamandasınız. Ailevi konularda bir karar almak, taşınmak söz konusu olabilir. Eviniz varsa bunu değiştirmek, eviniz yoksa yeni bir ev almaya karar e, verebilirsiniz. Sizi güvende ve emniyette hissettiren nedir? E, bu içsel güvenlik duygusunu keşfetmenin ve e, geliştirmenin de tam zamanı. Dördüncü ev evle ilişkilendirilse de aktiviteyi harekete geçiren açısal e, kardinalde bir evdir. E, bu yeniden organize olma ve köklerinizle yakınlık veya savunmasızlık konularına ilişkin e, farkındalığın arttığı bir zamandır ve e, duygularınız ve ihtiyaçlarınıza temasa geçmek için de mükemmel bir zaman olacaktır. Destek sisteminize ve başkalarını destekleme biçiminize odaklanmanız da olasıdır. E, gelecekle ilgili uzun vadeli planlar yapmak, evi veya ev ortamını yeniden düzenlemek ve hatta yeniden şekillendirmek ve aile ile ilgili faaliyetler için iyi bir zaman olacaktır.
Sevgili oğlaklar, yeni ay sizin üçüncü evinizde meydana geliyor olacak. Üçüncü ev iletişim, habercilerinizin öğrenmenizi, becerilerinizi öğrenmenizi, yöntemlerinizi, günlük etkileşimlerinizi, temasınızı ve genel meşguliyetlerinizi etkiliyor. Bu yeni bir şey öğrenmek, sosyal ortamlarda kendini rahat hissetmek, günlük hayatın ayrıntılarıyla ilgilenmek ve başkalarıyla zihinsel bir uyum geliştirmek için de uygun bir zamandır. Çevrenizden daha fazla haberdar olacağınız ve artan uyanıklığı deneyimleyeceğiniz bir e, zamandasınız. Sınavlara girmek, formları doldurmak, yeni bir kursa başlamak, e, mektup yazmak, telefon e, görüşmeleri yapmak ve günlük işlerinizi enerjiyle halletmek için iyi bir zamandasınız. Üçüncü ev finansal astrolojide e, ticaret, ticari faaliyetleri de gösterdiği için varsa ticari faaliyetleriniz oldukça aktif bir dönemde olacaksınız. E, ticari konularda bir takım fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. E, yeni bir takım yatırımlar yapabilirsiniz. E, bu dönemde kısa seyahatler yapmanız da gündemde olacaktır. Yine varsa arabanızla ilgili konular gündeminize gelebilir. Arabanızı yenilemek karar, yenilemeye karar verebilirsiniz. Arabanız yoksa yeni bir araba alma kararı verebilirsiniz. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Sesim de kötü çıkıyor olabilir. Sevgili e, Kova burçları, yeni ay sizin ikinci evinizde meydana geliyor. Duyguların fiziksel dünyasına uyum ve takdir odak noktası ve bu bir değer ve değerlik duygusu hissetmek için hayatınızı nasıl düzenlediğiniz açısından yeni bir başlangıç yapma zamanıdır. Finansal anlamda bazı yeni kararlar olabilir veya bazı konuları başlatabilirsiniz. Mali konular ön plana çıkıyor. Gerçekçi finansal hedefler belirlemek ve bütçeler ve diğer mantıklı e, finansal planlama projeleri gibi şeyleri formüle etmek için uygun bir dönem. Gelirinizi artırmanın yollarını keşfetmek öne çıkıyor olacak. Beş duyu dünyasına, fiziksel çevrenize ve kendiniz için inşa ettiğiniz sağlam zeminden elde ettiğiniz güvenliğe karşı duyarlılığınızın artması bu zaman dilimi için uygundur. Finansal konular odak noktası haline gelir. Gerçekçi finansal hedefler belirlemenin yanı sıra bütçe ve diğer mantıklı finansal planlama projeleri gibi şeyleri formüle etmek bu dönemde tercih edilecektir.
Gelirinizi artırmanın yollarını keşfetmek öne çıkıyor. Aynı zamanda e, toprakla ilgili dokunsal ve rahatlatıcı çabalarla kendinize keyif verecek anlar ayırmak için de harika bir zaman olacak. Ve son burcumuz sevgili balık burçları. Ee, yeni ay sizin birinci evinizde meydana geliyor. Yeni ay birinci evde olduğunda bazılarınızın yükselen burcunun da üzerinde e, olacaktır. Bazılarınızın güneşinin üzerinde olacaktır. Kendinizi başkalarına nasıl sunduğunuzu düşünün. Kendinize olan güveninizi artıracak şekilde kişisel alışkanlıklarınızı değiştirmeye odaklanın ve en iyi adımınızı atmaya odaklanın. Çünkü fark edileceğiniz ve edileceğiniz ve başkaları üzerinde kişisel bir izlenim bırakacağınız bir zamandasınız. Kendinize yeni bir görünüm vermenin veya kendinizi ifade etme ve sunma tarzı gibi bazı kişisel yollarla yeniden keşfetmenin zamanı gelmiştir. Kendinizi enerjik ve hevesli hissettiğiniz yılın kişisel olarak yoğun bir zamanı olacak sizin açınızdan. Bununla birlikte kendinizi sunuşunuzda özgünlüğün önemini hesaba katmayı unutmayın. Elbette kendinizi tamamen başkalarına göstermek zorunda değilsiniz. Ancak birinci evle ilişkili Koç burcu bize dürtülerimize göre hareket etmenin ve kendimize inanmanın önemini e, hatırlatır. Bu cesur olabileceğiniz ve e, yeni deneyimlerin tadını çıkarabileceğiniz bir zamandır. E, bu dönemde kendinizle ilgili bir karar e, almanız, yeni bir şeylere e, başlamanız mümkün. Sağlığınızla ilgili bir durum varsa bu da netleşecek olabilir. Dış görünüşünüzde değişiklik yapmak e, isteyebilirsiniz. Kendinize yeni bir imaj e, belirleyebilirsiniz e, diyorum ve güzel bir ay diliyorum sevgiler.